Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı ve İlçe Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinasyonunda yapılan çalışmada 739 aranan şahıs yakalandı. Bunlardan 308'i tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Suç türlerine göre yakalama kararlarıyla aranan liste şu şekilde. Borçlunun ödeme şartını ihlali suçundan 19 şahıs yakalandı, 10 şahıs tutuklandı. Kasten yaralama suçundan 125 şahıs yakalandı, 60 şahıs tutuklandı. Hırsızlık suçundan 89 şahıs yakalandı, 44 şahıs tutuklandı. Hakaret suçundan 38 şahıs yakalandı, 10 şahıs tutuklandı. Tehdit suçundan 49 şahıs yakalandı, 23 şahıs tutuklandı. Nafaka hükümlerine uymamak suçundan 17 şahıs yakalandı, 7 şahıs tutuklandı. Hükümlü veya tutuklunun kaçması suçundan 18 şahıs yakalandı, 10 şahıs tutuklandı. Dolandırıcılık suçundan 27 şahıs yakalandı, 10 şahıs tutuklandı. Trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçundan 32 şahıs yakalandı, 16 şahıs tutuklandı. Mala zarar verme suçundan 12 şahıs yakalandı, 5 şahıs tutuklandı. Konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan 15 şahıs yakalandı, 7 şahıs tutuklandı. 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkında kanuna muhalefet etmek suçundan 14 şahıs yakalandı, 4 şahıs tutuklandı. Çocuğun cinsel istismarı suçundan 12 şahıs yakalandı, 7 şahıs tutuklandı. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 9 şahıs yakalandı, 6 şahıs tutuklandı. Güveni kötüye kullanma suçundan 8 şahıs yakalandı, 2 şahıs tutuklandı. Görevi yaptırmamak için direnme suçundan 4 şahıs yakalandı, 1 şahıs tutuklandı. Başkasının kredi kartını kullanma suçundan 8 şahıs yakalandı, 3 şahıs tutuklandı. Suç eşyasının satın alınması veya kabul edilmesi suçundan 6 şahıs yakalandı. Bakaya ve askeri ceza kanununa muhalefet etmek suçundan 20 şahıs yakalandı, 2 şahıs tutuklandı. Fuhuşa teşvik, aracılık, yer temin etmek suçundan 4 şahıs yakalandı, 2 şahıs tutuklandı. Kasten öldürme suçundan 7 şahıs yakalandı, 4 şahıs tutuklandı. Yağma suçundan 16 şahıs yakalandı, 15 şahıs tutuklandı. Cinsel saldırı suçundan 3 şahıs yakalandı, 1 şahıs tutuklandı. Uyuşturucu madde kullanmak, bulundurmak suçundan 26 şahıs yakalandı, 12 şahıs tutuklandı. Silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 2 şahıs yakalandı ve diğer suçlardan 159 şahıs yakalandı, 47 şahıs tutuklandı.